Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle yapacağız, tamam. Bugün sizlerle Wild Wild Riches'e geldik. on bin liralık bir bakiyemiz var. Burada abi turbo spinler ile free spin'e girmeye çalışacağız. <sighs> Şu son zamanlardaki yeminimi bozdum abi. Çevirmeli oyunlara girmeyecektik sözde ama yine geldik. Wild Wild Ritches gözümün ucuyla böyle bir değdirdim gözümü. Dayanamadım. Beni çaldı resmen. <laughs> Gönlümü aldı da geldim abi buraya. Ee, on bin liralık bakiyemiz var. Bunu her zamanki gibi on beş üzerine çıkartacağız. Alt limitimiz yok. Üst limitimiz on beş. Burada başarılı olursak başka bir oyuna geçeceğiz. Oradan satın almalı şekilde devam edeceğiz. O oyunun ne olmasını istiyorsanız eğer yorum olarak belirtebilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarda gördüğüm oyuna geçeceğiz, gireceğiz. Satın almalı şekilde ilerleyeceğim ama merak etmeyin. Son zamanlarda çevirmek işe yaramıyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde işe yaramıyor. O yüzden ben de farklı bir e, taktik, taktik, strateji, ne de neyle ne nasıl e, seslendirmek istiyorsanız, nasıl adlandırmak istiyorsanız öyle adlandırabilirsiniz bunu. Allah Allah, iyi ilerliyoruz şu anda ama ne hikmetse garip. İnşallah hızlı free spin'e gireriz. O zaman işte daha net oluşur her şey kafamızda. Kanala ve videoya hoş geldiniz bu arada. Kanalımıza abone olup videoya bir like atmayı lütfen unutmayın. Sizlere tavsiye ettiğimiz siteler yorum kısmında sabit. Oradan güvenli giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Onun dışında Telegram adresimiz ve diğer sosyal medya hesaplarımız yorumda ve açıklama kısmında bulunuyor. Oradan bizi takip etmek isteyenler veya gruba katılmak isteyenler katılabilir. Huu, dilimde tüy bitti ya size konuşurken. İyi ödeme yaptı. beş bin liralık bir ödeme yaptı baktığın zaman. Güzel. Devam aynı şekilde hiç bozmadan. Aynı şekilde bir ödeme tablosuyla devam edelim derken bonusa girdik. Bu çok iyi oldu. Bonus bayağı iyi oldu. Hadi bakayım. Her yer yonca dolsun oğlum. Doldur aslanım. Aa, üç x gitti lan. Geldi. İyidir. Oraya da atarsın sen. Attı. Oy miniler falan. Aa, üç x geldi. Bu çok iyi oldu be. üç bin lira tertemiz. üç bin iki yüz lira hatta. Nice nice, güzel. Ay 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 ay. Kaçanlara bak. Başladığımız kasanın üzerine çıkarttı bizi böyle. Şimdi yüz liraya çekebilirim işte bakiyeyi, bahisi. Uzatır mı bir kere daha? Uzatır uzatır. Uzatmadı. Ama bu iyi. Bir daha iyi. Oy oğlum. Oğlum çarpan at. beş çarpan atsan şuraya. Tadından yenmeyecek de.
İyi. Hadi bakayım son spiniz. Son spinimiz. Bonus durdu. Nice, uzadı be. <gasps> Ah bir de para durmadı şurada. beş x gitti ya lan. Baştan başlıyor gibiyiz. Hadi oğlum. Of, kaçanlara bak be. Allah Allah. Son bir dört binlik ödemen kaldı. Sonra bir mini gelirse her şey güzel olur. Dur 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 be. Allah seni ne yapmasın. <laughs> Şunu kaçırınca çok üzülüyorum lan. beş bin dört yüz. Son on spinin hepsini boş geçmesi peki. Ama güzel. Devam. yüze çeksem mi ya? yüze çeksem mi? Bence çekeceğim. Şunu da kapatacağım. Şu şekilde devam abi. yüz turbo. Dediğim gibi bunun çok bir işe yaradığını düşünmüyorum artık ya. Harbiden ümidi kestim ben ondan. Şimdi oyunu denedik. Hesaplamayı yaptık. Şu anda oyun kıvamında gibi, böyle sanki kazandıracak gibi bir his verdi bana. Ama o parayı verdikten <laughs> sonra bir daha eğer free spin'e sokmazsa bu zaman o sefer şimdi yedin. Ana ben niye konuşamıyorum? Abo delirdik. O zaman yersin işte küfürü. Oy bal dök yala. Maşallah maşallah nice. Güzel on iki bin. Hadi böyle bari free spin'e girmeden para vererek bizi o zaman on beş üzerine çıkart. yüz lira olur. İyi iyi iyi. bin iki yüz daha. Güzel. on bir yedi yüz. <clears throat> Oh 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 oh. on iki buçuk. Hadi iki buçuk kaldı lan.
Bir free spin. Wild Wild bonus. Wild Wild bonus. Of be, paraya bak. Çok iyi. on bin liralık bir ödeme yaptı. Ara ödeme yaptı. Bayağı iyi oldu. Tekrar aynısından istiyorum o zaman. Ama bu sefer daha hızlı. Böyle beş bine düşene kadar bir free spin'e girersem eğer inanırım artık kazanacağımıza. Bunun çok işe yaradığını düşünmüyorum da yarıyor mu acaba ya? Bu açıkken seri free spin'e girdik. Kapattık. Giremedik yüz spin'de. Şimdi açacağım. Zaten tam girme zamanları. Bu sefer girecek. Sonra diyeceğiz ki bunun sayesinde girdi. Öyle o tarz şeylere inanmak istemiyorum çok ben. yedi bin yedi yüzdeyiz. Olur. Bu oyunda da az öncekinin aksine çok az ödeme yaptı be. Açsak mı? Şunu bir tur açsak ne olur? Neyse şu on spin'de atsın. Bundan sonra açarım. Şunu aç canım. Açık. Şöyle otuz spin at bakayım. Yok abi. Hiçbir farkı olmuyormuş. Hiçbir... Oh güzel. Uy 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 uy. Oh nice. dört bin dokuz yüz, beş bin. yedi buçuğa çıktık tekrardan. Şimdi belli olacak işte. Konu, kuyruğu kopacak dananın. yüz turbo atar mı? Atabilir. Zaten free spin'e girme zamanlarımız aslında baktığınız zaman. Niye girmedi hala şaşkınım. Demek ki oyun bizi baitledi şeyde. Erken safhada. Free spin'e seri girdi. Güzel bir ödeme yaptı. Dedi ben sana vereceğim. Sonra biz inandık. Çektik abi bakiyeyi yükseğe. Şak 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 indirdik donlarımızı. Aa iyi. on bir bin. Nice. Nice nice güzel. Bayağı iyi. Güzel, dört bin üç yüz seksen. Hadi oğlum bir free spin. Aa, bu da iyi. on iki bine çıktık. Ne zaman konuşsam aksi bir şey yapıyor oyun ya. Her şeyi yapıyor ama bir free spin'e giremiyor. Arthur'un da derdi bu. on üç bin iki yüz. Oğlum çok yaklaştık. bin yedi yüz lira lazım. bin yedi yüz lira lazım. Bir de aynı şekilde bir ekran.
Ay. Ya nerede bu Wild Wild? Allah rızası için ya. Oy. dokuz bin boş geçti. Hızlıya alsam nasıl olur? Hızlıya alalım. Bakalım biraz da hızlı da deneyeceğim. <clears throat> Bu oyunda hızlı daha iyi şeyler oluyor diye hatırlıyorum. yedi bin yedi yüze kadar indik tekrardan. Ama az önce çok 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 daha fazla inmiştik. iki binlere kadar falan inmiştik. Oralardan toparladık da geldik. Şimdi tekrar oralara inmemizi mi bekliyorsun yoksa? Mantarlar iki yüz elli altı verdi. Hiç böyle biraları falan da uzatmadı. Onlar da iyi para veriyor. Haydi bakayım. Güzel. Oha, kaçan paralara bak. Yine iyi. Yine iyi. Hadi güzel. altı bin üç yüze mi çıktık? Oğlum biz düşmüş müydük yine o kadar ya? Hayır o ha, e, hızlı spin olduğu için eklemedi. Turbo'da e- ekliyor ya otomatik olarak hızlı şekilde. Şunu at artık Allah aşkına. İki tane wild da şu ya. Çok zor değil be kardeşim. Ne lan free spin'e girme yüzdemiz burada? Kazanmanın beş yüz yetmiş altı yolu. beş yüz yetmiş altı tane yol var. Biz birini bulamıyoruz arkadaş. Ay, ekrana bak. Dur, oh. Durmuyor ibne. Durmuyor. Kafayı yedirecekler bana. doksan altı lira verdi orası. Of. dört yüz. Ben artık caydım Tayfun Bey. Ben caydım Tayfun Bey. Bunu turboya alıyorum. yüz turbo ya hak deyip de Allah ne verdiyse son şovumuzu, son gösterimizi yapıyoruz arkadaşlar. Çok zorladı, çok uğraştık. Ne yazık ki çok uğraştık ama hala ümitli miyim? Evet. Hala belki bir şeyler olabilir.
Altı yedi yüz. <laughs> Vallahi yoruldum ha. İyi, hadi iyi olsun. İyi diyelim, iyi olsun. Abi yok, çevirmeli oyunlardan kesinlikle ve kesinlikle uzak durun abi. Satın alabiliyorsanız varsa gücünüz alın ama çevirerek oynamayın. Son zamanlarda yegane tavsiyelerimdendir arkadaşlar. Ay. Derledim yahu. Devam. Son iki üç spin. seksen yedi buçuk bile atamıyoruz. yetmiş beş bu kadar. Arkadaşlar video bu kadar. Benden bu kadar. Şanssız bir gün oldu. Ne yazık ki olmadı. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bay bay.